Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir konuya başlayacağız arkadaşlar. Television yani televizyon konusunu öğreneceğiz. 7. sınıf İngilizce'de bu konu gerçekten çok kolay, çok lezzetli bir konu. Expressing preferences yani tercihlerimizi söyleyeceğiz. I like, I prefer şeklinde. And describing what people regularly yani insanların düzenli bir şekilde ne yaptığını söyleyeceğiz. Mesela Tonguç'um sana sorayım. How often play online games?
Always.
Harikasın. Always dedin, doğru cevap verdin. Niye? Çünkü daima online oyunlar oynuyorsun. İşte Roblox'tır, Fortnite'tır, neyse sıkıntı yok ama az oynamalısın. Yanlış bir şey. Rarely demen lazım. Yani nadir demen lazım ki derslerine başarılı ol. Bunları öğreneceğiz. Ve stating personal opinions yani kişisel görüşlerimizi I think, in my opinion şeklinde söyleyeceğiz. Burada öğreneceğimiz çok güzel bir ders. Yani burada işte çizgi filmin ne olduğunu biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Çizgi film İngilizce'de cartoon demek. Mesela bu komediler sitcom olacak. Türkçe'de geçmiş. Veyahut da bu spor programı mesela. Veyahut da weather forecast yani hava durumu. Ya da burada bir belgesel var gördüğün gibi, timsahlar var. Belgesel ne demek Tonguç evladım benim?
Hocam çoğunu bilmiyorum.
Tamam evladım, çoğunu bilmem beni ilgilendirmez. Belgesel ne demek İngilizce onu soruyorum. Belgesel documentary demek. Bu dizi mesela TV series, televizyon dizileri ve kelime oyunu demiş. Burada bir quiz show yani oyun diyebiliriz Tonguç evladım benim. Aynı zamanda burada mesela bunların her birini güzel güzel öğreneceğiz. Sonra da bu kelimeleri ne yapacağız Tonguç evladım benim?
Nasıl ezberleyeceğiz hocam?
Tonguç'um sana öğretmiştim. Bu kelimelerin önüne İngilizcesini, arkasına Türkçesini yazıyorduk. Sonrasında bunları ne yapıyorduk?
Alıyoruz ve sadece cebimize koyuyoruz.
Harikasın, hiç unutmamışsın, aferin. Bu kelimelerin önüne İngilizcesini, arkasına Türkçesini yazacaksın. Mesela diyelim ki bu haberler demek. The news dedin mesela, haberler dedin. Hemen arkasına da sonrasına haberleri yazdıktan sonra cebine koyuyorsun ve hiç çalışmana da gerek yok. Çünkü arada bir cebinden çıkardıkça çok rahat bir şekilde öğreniyorsun. Şimdi intromuzu girmeden önce ödevimize verelim. Bu arada Tonguç Cup'ta 8. haftaya geldik. Süpersonik'te test 25, 26, 27, 28 televizyonla alakalı. Bak burada çok güzel sorular hazırladık. Hemen şöyle göstereyim. Burada tabii takıldığın sorular olursa da kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarından dinleyebilirsin. Dinamos olanlar sayfa 82-98 arasını, tüm dersler kitabı, fijital kitabımızı alanlar test 9 ve 10'u, Zoru Bankası olanlar da test i9 ve i10'u çözsünler diyoruz. Ödevlerimizi hızlı bir şekilde verdik. Neden? Çünkü hemen intromuza giriyoruz ve mükemmel bir şekilde başlıyoruz. Are you ready Tonguç?
I am ready.
Harikasın. O zaman hadi bakalım dersimiz başlasın.
Tonguç Cup'a nasıl katılırım? 5, 6, 7 ve 8. sınıflara özel düzenlenen Tonguç Cup'a katılmak için öncelikle tonguçakademi.com'a üyeliğimizle giriş yapıyoruz ve sağ üstte bulunan Tonguç Cup sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın biraz aşağısına indiğimizde takımını belirle butonunu göreceğiz. Tıkladığımızda sınıfımızın doğru olup olmadığı teyit ediliyor. Doğru değilse sağdaki sekmeden hızlıca güncelleyebilirsiniz. Sınıfım doğru, takıma ata butonuna tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi Tonguç Cup'taki takımımızı kolayca belirleyerek bu heyecanlı yarışmaya dahil oluyoruz.
Hızlı çıtalar ya da bilge baykuşlardan birine dahil olduktan sonra izlememiz gereken yol aynı sayfa içerisinde yer alıyor. Eğer hala katılmadıysan tonguçakademi.com'da seni de Tonguç Cup'a bekliyoruz.
Şimdi o zaman ilk ile başlıyoruz. Bak burada çizgi film ne demekti? Cartoon demekti. Hemen yazıyorum bak böyle. Cartoon dediğimizde bunlara çizgi film diyoruz. Bunlar Türkçe'de aynı şekilde geçmiş komedi dizileri yani sitcom diyoruz. Burada ise bir televizyon programı ama spor programı görüyoruz. Yani beyaz futbol belki şeyde görmüşsündür sosyal medyada. Bu da sports program. Sports program diyebiliriz şöyle yazıyoruz. Spor programı aslında Türkçe'de benzeri geçmiş. Burada hava durumu var. Hava weather demek. Hava. Durumu da hava durumunu tahmin ediyorlar. Weather forecast şeklinde yazıyoruz Tonguç'um. Dediğim gibi az önce bak intromuzdan önce söylemiştik. Sen weather forecast'in hava durumu olduğunu bilmiyorsan bir kağıdın ön kısmına weather forecast yazacaksın. Arka kısmına hava durumu yazacaksın. Sonra da bunları cebine koyup rahat rahat çalışacaksın. Zaten bu kelimeyi sen böyle televizyonda hava durumunu görürken bir anda cebinden çıkarsan yanlışlıkla o hiçbir zaman aklından çıkmaz. Düşün, o kadar keyifli. Bunu az önce söylemiştik timsahların ne olduğunu. Daha doğrusu timsah crocodile demek ama belgesel diyor. Belgesel de documentary. Şöyle yazalım. Documentary şeklinde yazıyoruz. Burada bir dizimiz var. Buna da TV series diyebiliriz. Yani seri dediği dizi yani diziler. Burada da bir yarışma programımız var. O da quiz show şeklinde söyleyebiliriz. Tonguç evladım benim. Şimdi geldik diğer konularımıza, diğer kelimelerimize. Burada mutfak demiş. Arda'nın mutfağı muhtemelen bir yemek programı. Mesela MasterChef de öyle bir şey. O zaman ne diyeceğiz? Aşçı programı yani cookery program, yemek programı şeklinde söyleyebiliriz. Cookery program diyoruz. Burada haberler var yani the news diyoruz. Bak haberler. Aynı zamanda burada yine az önceki gördüğümüz gibi şey vardı. Şu diziler vardı. Tabii bizimdeki dizilerin hepsi esasında böyle pembe dizi. Pembe diziye İngilizce'de soap opera diyorlar. Yani böyle acayip bir şey tabii, dalga geçiyorlar esasında. Yani çorbadan opera gibi. Yani burada böyle sürekli bir drama var. Sürekli bir hüzün var. İşte ayrılıyorlar, birleşiyorlar. İşte böyle hep bir sıkıntılar var yani.
Reklamda yaptınız mı hocam?
Yok evladım, ne bunun reklamı? Bunların hepsi artık tedavülden kalkmış diziler, sıkıntı yok. Şimdi soap opera dedik, devam ediyoruz. Buraya baktığımızda ise ne var? Talk show. Hemen yazıyoruz buraya. Talk show. Hani böyle beyaz show falan vardır ya, onlar hep talk show oluyor. Tabii artık o da yoktur galiba. Burada gördüğün gibi özgürce giyin falan diye böyle deterjanlar koymuş. Demek ki bu reklamlar. Reklamlar da İngilizce'de commercials Tonguç'um. Commercials dediğimiz reklamlar oluyor. Commercial reklam, commercials reklamlar. Burada yine tartışma programı var. Böyle 4-5 tane ekran olduğu zaman kesin siyaset tartışıyorlar. Bunları da biz tartışma programı yani discussion diyoruz. Tonguç evladım benim. O zaman bir kez daha tekrar diyoruz. Yemek programları cookery program. Haberler the news. Pembe diziler soap opera.
Talk show'lar, talk show <laughs> zaten Türkçe'de benzeri geçmiş. Reklamlar, commercials. Tartışmalar, discussions, tartışma programları, discussions. Devam ediyorum, bunlara bakıyoruz. Çizgi film, cartoon, komedi dizileri, sitcom, spor programları, sports program, hava durumu, weather forecast, belgeseller, documentary, televizyon dizileri, TV series ve burada da quiz show yani yarışma programlarını görüyoruz Tonguç'um. Şimdi gelelim preferences'e. Burada çok basit bir yöntemimiz var. Biz sevdiğimiz şeylerden sonra prefer'ı kullanıyoruz. Bak, prefer'den sonra sevdiğin şey gelecek. To'dan sonra ise sevmediğin şey gelecek. Mesela sen hangi oyunu seviyorsun Tonguç evladım benim?
Fortnite, Roblox oynuyorum.
Süper. Şimdi Fortnite ve Roblox oynuyorsun ya. Bunlardan birini birine tercih ediyorsan, eğer önce Fortnite tercih ediyorsan diyeceksin ki I prefer Fortnite diyorsun to Roblox. Ne demek bu? Ben Fortnite'ı Roblox'a tercih ediyorum. Yani ben Fortnite'ı seviyorum demek istiyorsun. Çünkü prefer'den sonra Fortnite gelmiş. Ama to'dan sonra ise Roblox gelmiş. Demek ki sen Fortnite Roblox'tan daha çok seviyorsun. Tam tersi ise bu sefer I prefer Roblox to Fortnite demen gerekiyor Tonguç evladım benim. He, she, it'te ise prefers oluyor. Yine aynı şey. Sevdiği şeyi önce getiriyor. Sevmediği şeyi sonra getiriyor Tonguç evladım benim. Mesela demiş ki I prefer soap operas to news. Yani bu pembe dizileri haberlere tercih ediyormuş. Yani haberlere to diyor. Soap opera, pembe dizileri ise I prefer, ben seviyorum diyor. Demek ki sevdiği şeyi prefer. Burada sevmediği şey ise to'dan sonra gelmiş oldu. Şimdi gel bakalım, burada bir alıştırmamız var. Demiş ki fill in the blanks according to the table demiş. Boşlukları tabloya göre doldurun diyor. Şimdi timsahlar belgeseli hatırlarsan bu neydi? Documentary yazıyorum böyle. Documentary. Burada aynı zamanda Arda'nın mutfağı vardı. Bu da yemek programıydı. Cookery program. Bunların ne olduğunu az önce öğrenmiştik ama bir kez daha yazalım. Burada bir televizyon dizimiz vardı. TV series. Aslında bu TV series değildi. Bu neydi? Soap operaydı. Bunu şöyle yapalım. Az önce soap opera demiştik buna. Soap opera. Çünkü bak burada ne yazmışız? Demişiz ki pardon şurada. Burada buraya soap opera, pembe dizi demişiz. O zaman bu resme gene pembe dizi dememiz lazım. Buraya ne demiştik Tonguç evladım benim? The news yani haberler demiştik. Bu quiz shows yani yarışma programları demiştik. Bu da spor programı. Hemen bunu da yazalım şöyle. Sports program şeklinde yazıyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi başlıyoruz. Demiş ki Tongül prefers, Tongül tercih ediyor bak. Bunun üzerine yeşil tik koymuşuz. Demek ki bunu istiyor. Bunu ise istemiyor. Demek ki prefer'den sonra bu gelecek. To dedikten sonra ise bu gelecek. O zaman ne diyoruz? Tongül prefers documentaries, documentaries, belgeselleri tercih ediyor. Bunun çoğulu. To dediği de yiyecek programları, yemek programları. O zaman buraya da cookery program şeklinde yazıyoruz Tonguç evladım benim. Demek ki Tongül en çok Belgeselleri seviyor. Tongül tercih eder belgeselleri yemek programlarını. Şimdi sana geldik. Tonguç prefers soap opera falan filan diyor. Sen ne yapıyorsun daha çok Tonguç evladım boş olduğun zamanlarda?
Ders çalışıyorum.
Harikasın Tonguç'um. Gerçekten zaten televizyon izlememen lazım. Yani ders çalışmana zaten mükemmel bir alkış hemen getiriyorum bu arada sana. Roblox oynayabilirsin. Oyun oynamak en doğal hakkın. Aynı zamanda futbol oynamak da, spor yapmak, basketbol, futbol bunlar da çok güzel bir şey. Hepsi çok güzel. Şimdi ama diyelim ki burada hani bir alıştırma yapıyoruz ya. Tonguç prefers, bak sen pembe dizileri tercih ediyormuşsun. <laughs> Pembe dizileri tercih ettiğine göre ne diyeceğiz? Tonguç prefers soap operas. Pembe dizileri tercih ediyor. To neye? Haberlere. Sen haberleri fazla izlemiyormuşsun. Zaten izlemene de gerek yok. Geldik buraya Tankut'a. Tankut ise tabii ki zaten yapacağı belli. Spor programı izleyecek ve yarışmaları da sevmiyormuş fazla. O zaman ne diyeceğiz? Tankut prefers, Tankut tercih ediyor. Sports programs, yani spor programlarını tercih ediyormuş. To neye? Quiz shows. Quiz show'lara yani yarışma programlarına tercih ediyormuş diyoruz. Demek ki sevdikleri şeylerin üzerine tik attıkları için biz onları prefer'den sonra getirdik Tonguç'um. Sevmedik şeylerin üzerine çarpı attıkları için de biz onları to ifadesinden sonra getirdik. Geldik diğer önemli kelimelerimize. Şimdi böyle bir şey gördüğün zaman televizyonda ne yaparsın Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Ne yapacağını bilmez olur musun? Tabii ki de izlemeyeceksin böyle bir şey gördüğün zaman televizyonda. Niye? Çünkü bu kötü örnek demek. Negative examples. Yani içinde hırsızlık var ya da ne bileyim işte sigara var, böyle zararlı şeyler var, kötü örnekler var. O yüzden bunu izlemeyin diyor. Bu ise herkesin izleyebileceği genel izleyici demek. Genel izleyici de İngilizce'de general audiences, yani genel izleyici diyoruz. Bunu sen izleyebilirsin. Öyle değil mi Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Harikasın. Şimdi burada 7 yaş üzeri demiş. O zaman zaten belli ama ben bunun İngilizcesini yazmak için yazıyorum. Suitable yani uygun diyor. For 7 and older. Yani 7 yaş ve daha yaşlı insanlar için 8, 9, 10 için uygun demek istiyor. Bu ise 13 demiş. Yani demek ki bunu izleyen bunu izleyemeyebilir. 8 yaşındakiler, 9 yaşındakiler, 10 yaşındakiler, 11 yaşındakiler bunu izleyemeyebilir. Niye? Çünkü bu suitable diyor. Uygundur diyor. Suitable uygun demek. Suitable for 13 yani 13 yaş ve and over ve üstüne uygunmuş. Burada ise ne var Tonguç evladım benim? Gerçekten çok güzel verdim bomba efektini. Burada bomba var. O zaman bu da şiddet diyelim. Violence and horror yani korku. Şiddet ve korku diyoruz Tonguç evladım benim. Bu kelimeleri az önce söylediğimiz gibi mutlaka eğer öğrenmek istiyorsan bir karta böl, bir kartona veya bir kağıda. Önüne İngilizcesini, arkasına Türkçesini yazıyorsun, bitiyor. Şimdi geldik buraya. Az önce sana dersin başında da sormuştum. Demiştik ki ne kadar sıklıkla yapıyorsun? How often sorusunu gördüğümüz zaman ne diyoruz demek Tonguç evladım benim?
Always.
Hayır, always demiyorsun evladım. Bazen usually diyebilirsin, bazen often. Ona nasıl karar veriyorsun biliyor musun? Şöyle. Eğer bir şeyi daima yapıyorsan always diyorsun. Çoğu zaman yapıyorsan usually diyorsun. Sık sık yapıyorsan often diyorsun. Bazen yapıyorsan sometimes diyorsun. Nadiren yapıyorsan hardly ever diyorsun. Hiç yapmıyorsan da never diyorsun. Yani asla, never. Anlaştık mı? Mesela diyelim ki sen her gün hepimiz uyuyoruz.
Biz de her zaman uyduğumuza göre buna always diyebiliriz. Ama mesela diyelim ki zararlı şeyler kullanmıyoruz. Ona da never diyebiliriz. Bir de how often'a biz every day yani her gün, every week her hafta, every month her ay, every year her yıl şeklinde de cevap verebiliriz. Veya once a month ayda bir kez, twice a month ayda iki kez, three times a month ayda üç kez, four times a month ayda dört kez şeklinde de cevap verebiliriz. Tonguç evladım benim. Şimdi demek ki how often sorusunu gördüğümüzde ne sıklıkla, bak buraya yazıyorum, how often ne sıklıkla demek Tonguç evladım benim. Yani hangi sıklıkla? Always daima. Usually genellikle. Often sık sık. Sometimes bazen. Hardly ever nadiren. Never de asla anlamına geliyor. Mesela burada demiş ki how often do you watch TV? Ne sıklıkla televizyon izliyorsun? Burada demiş ki I rarely watch TV. Yani bu da yine %15'lere falan denk geliyor. Bu sometimes'tan daha az. I rarely watch TV. Ben nadiren televizyon izlerim. When I do izlediğimde I prefer watching sport programs. Ben izlediğimde sports programs yani spor programları izlerim diyor arkadaşımız. O zaman biz burada net bir şekilde anladık ki daima yaptığımız şeyler için always'i, asla hiç yapmadığımız şeyler için de never ifadesini kullanacağız Tonguç evladım benim.
Hocam çok kelime var, nasıl aklımda tutacağım?
Evladım söyledim ya, taktiğimiz çok basit. Kelime kartları oluşturuyorsun. Buraya mesela diyelim ki often, often'ı yazıyorsun. Arkasına da bu kartın arkasına da Türkçe sık sık yazıyorsun, bitti gitti. Sonra çalışmıyorsun bile. Cebine at, zaten o aklında kalır, merak etme. Şimdi geldik, yine bir sürü kelime var, bunlara bakalım. Learn demiş, bu kelimeleri öğreneceğiz. Şimdi burada gerçekten bir sürü kelime var. Bunlar televizyon izlerken kullanmamız gereken veyahut da günlük hayatımızda kullanmamız gereken önemli kelimeler. Ben bunların yanına Türkçesini yazacağım. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da mutlaka benim dediğim gibi kelime kartları yaptıkları gibi tüm dersler soru bankalarından ya da işte Dinamo'dan, Süpersonik'ten mutlaka bunlarla alakalı soru çözsünler. Çünkü buradaki sorular da onların bu konuyu daha iyi pekiştirmelerini sağlayacak. Şimdi başlıyorum. Exciting, heyecan verici demek. Yazıyorum buraya. Heyecan verici. Boring ne demek biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Sıkıcı demek Tonguç'um. Sıkıcı. Thrilling yine heyecan verici. Yani exciting ile aynı anlama geliyor. Heyecan verici. Amusing eğlenceli demek. Bu da yine benzer. Hatta amusement park var. O da Luna Park demek. Dull yine sıkıcı demek. Sıkıcı anlamına geliyor. Frightening korkutucu, bak böyle korkuyorsun. Korkutucu. Bazı filmler korkutucu olur. Mesela horror movies, korku filmleri. Entertaining yine eğlenceli demek. Bak gördüğün gibi bazı kelimeler hep aynı şey. Funny yine komik. Eğlenceliye benzer bir şekilde komik. Educative eğitici. Education eğitim demek. Bu da eğitici anlamına geliyor. Interesting ilgi çekici. İlgi çekici, ilginç de diyebiliriz buna. Ridiculous saçma demek. Harmful da zararlı anlamına geliyor. Şimdi burada o zaman şu kötü olan kelimeleri siyah yapalım bak. Boring sıkıcıydı. Bunu böyle boring ya olduğu için, sıkıcı olduğu için böyle yapıyorum. Sonrasında dull da sıkıcıydı. Bunu da böyle siyah yapıyorum.
Sonrasında frightening korkutucuydu. Hani korkutucu şeyler hep böyle siyah renk olur ya. Frightening diye yazıyorum böyle. Tamam. Başka ne vardı sıkıcı olabilecek? Ridiculous saçmaydı. Ona da biraz şöyle siyah renk yapalım. Ridiculous diye yazıyorum. Zararlı da yine kötü bir kelime. Harmful diyorum. Dolayısıyla burada esasında bak şu siyahlar kötü şeyler olduğunu bir kere aklında tutacaksın. Hatta bunları kağıdına yazarken de renkli kalemde koyu renkler kullan. Boring, sıkıcı, dull, sıkıcı, frightening, korkutucu, ridiculous, saçma, harmful, zararlı. Bunları böyle siyah yaz. Ama bak şunlar mesela bak çok güzel. Exciting, heyecan verici. Thrilling, heyecan verici. Entertaining, eğlenceli. Amusing, eğlenceli. Görüyor musun? Bunlar hep böyle interesting, ilgi çekici. Bunları da böyle açık renklerle, canlı renklerle yazarsan daha iyi aklında kalır. Şimdi geldik stating personal opinions, yani kişisel fikirlerimizi sunuyoruz. To me bana göre demek. I think bence demek. In my opinion benim fikrim demek. I believe inanıyorum demek. Yani hepsi esasında bence demek. Demek ki to me'yi gördüğün zaman adam kişisel fikrini söylüyor. I think'i gördüğün zaman kişisel fikrini söylüyor. In my opinion'ı gördüğün zaman kişisel fikrini söylüyor. I believe diyorsa kişisel fikrini söylüyor diyebiliriz. Şimdi demiş ki burada My favorite TV program is Survivor. Benim favori televizyon programım Survivor diyor. To me bana göre, bak to me bana göre, to me bu arada ayrı yazılıyor. Şöyle ben birazcık birleştirmişim. To me it is exciting. Çok heyecan verici diyor. Buraya bakalım. I prefer, ben tercih ederim, watching cookery programs to soap operas. Hatırlarsan sevdiği şeylerden önce prefer koyuyordu. To dediği sevmediği şeylerden önce de to koyuyordu. Şimdi demek ki bu arkadaşımız ben tercih ediyorum yemek programlarını izlemeyi, pembe dizileri izlemeyi. Demek ki pembe dizileri izlemeyi sevmiyor. I think bence diyor they are educative. Çünkü bence onlar eğitici diyor. Gerçekten yemek programlarını öğrenip izleyip insanlar artık menemen yapmayı öğrendi. Şimdi geliyoruz buraya. In my opinion bence sitcoms are not funny at all. Bence bu komedi programları var ya az önce göstermiş. Artık çok komik değil diyorlar yani. Ben çok gülmüyorum demek istiyor yani. Buraya bakalım. I believe bana göre ben inanıyorum ki bence watching too much television is dangerous for our health. Çok fazla televizyon izlemek bizim sağlığımız için çok tehlikeli diyor. Gerçekten mesela bizim sağlığımız için ne tehlikeli Tonguç evladım benim?
Pizza ve hamburger.
Evet, çok güzel söyledin. Bu çok tehlikeli ama en az onlar kadar böyle zararlı yiyecekler yemek kadar çok televizyon izlemek de tehlikeli. Niye biliyor musun? Sağlığımız için. Bir, gözümüz bozuluyor. Ekran karşısında otur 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 hareket etmediğimiz için göbeğimiz, göbüşümüz ortaya çıkıyor. Ve buna benzer aynı zamanda zihinsel fonksiyonlarımız da zarar görüyor. Çünkü zihnimize bir şeyleri yaratmak yerine, oluşturmak yerine hep gördüğümüzü izliyoruz. Mesela diyelim ki bir kitabın kendisini okuduğunda orada satırlardan hayal edebiliyorsun. Ama kitabın filmini izlediğinde hiçbir şey hayal etmene gerek kalmıyor. Sinemada izliyorsun, bitiyor gidiyor. Dolayısıyla gerçekten televizyon sağlığımız için de zararlı Tonguç evladım benim. Bu arada pizza ve hamburger yemiyoruz. Ne yiyoruz Tonguç evladım benim?
Ben menemen severim hocam.
Az önce menemen deyince hemen aklına menemen geldi değil mi? Neyse o zaman dersimizi bitirdik. Kelimelerimizi güzel güzel öğrendik. Şimdi yapmamız gereken güzel bir şekilde Süpersonik'ten, tüm dersler soru bankamızdan ve diğer kitaplarımızdan ödevlerimizi yapmak. Challenge kısmında da kendi bilgilerimizi test etmek. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.
Tonguç Dershane sundu.